Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Doruk AFK. Şu an AFK 5 dakikaya gelir.
Arkadaşlar
Hemen gelir.
Ali.
Evet, videoyu başlattım.
Ya bak, özür dilerim arkadaşlar. Babam geldi. Babam. Ben de dedim işte. Dur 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 dur. Ha, video durdursana.
Efendim, neden?
Bir video durdursana.
Tamam. Arkadaşlar, oyun başlayınca görüşürüz.
Rota çok
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben yine Doruk'u takip edeceğim çünkü benim MCSG'de oynamadığım için MCSG'de çok iyi rotalarım falan yok.
Evet.
Yine bir rotam var da. Ben yine Doruk'u takip edeceğim.
Benim rotam son iki benim çoğu maplerde, yani böyle çok çıkmayan mapler dışında en çok beğenilen maplerin hepsinde rotam birkaç, bir iki tane, üç tane rotam var.
Oo, ah, Iron pantolon aldım sadece.
Iron chestplate yeter.
Aa, arkadan sana vuruyor. Ben de onu iteceğim. Ha tamam, anladım rotayı.
Tamam, bir öldü.
Tamam.
Al, attım attım. Balta balta.
Anladım.
Boş ver.
Şu binanın tepesi mi?
Hiç chest açma, hiç chest açma, hiç chest açma. Yok, binan temsil değil.
Direkt tier 2'lara gidelim yoksa kapılıyor burası, biliyorum.
Aynen, direkt tier 2'yu konuşamadım. Tier 2'yu.
Ben büyük gemideki tier 2'yi alacağım.
Kim bu? Kim?
Şu büyük gemide tier 2 var ya.
Ali arkadaşım. Kaan mı? Hayır Ali, sadece Ali. Aha, anladım.
Ben büyük gemideki tier 2'yi alayım çünkü benim iyi bildiğim tek tier 2 o.
Sen üst kattakini al, üst kattakini al, ben alttaki. Double tier 2 veriyorum.
İki tane mi tier 2 var bir gemide? Bir saniye.
Evet.
Ben üst kattakini alayım çünkü ben üst kattakini biliyorum sadece.
Hakikaten double tier 2. Tamam. Aldım. Aldım.
Dur, kılıç buldum. Üst kattaki tier 2'yi sen aldın değil mi adam?
Ya evet, yukarı çık, çabuk yukarı gel. Al, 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 al.
Tamam.
Çok iyi armor.
Giderken de bir tane tier 1 açtım.
Super, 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 super.
Bow'um var.
Aha, adam okladı.
Oh! Oha! Okladı. Pis okladı.
Evet, okladı. Adam Türk. S A
Harita.
D O.
Ha, haritayı artık yok oluyor eline alınca ya. Of. Eskiden haritayı kullanabiliyordun ya alıp. Yay, videodayız.
Evet.
Oha, pisliğe bak ya.
Okluyor.
Karşıya geçeyim mi?
Abi iron kılıç yapayım.
Ha, iron kılıç yap, evet.
Oo, saat geldi.
Ya her yere vurdum ya. Ya vur lan sıkıyorsa hadi. Vur. Yiyorsa vur.
Hop.
Şu an karşıya geçebilir ama botu ver. Botu al yani.
Ya, yanlışlıkla attım zaten işte.
Ha botla karşıya geçeyim ben ölümüne. Ha ben bu sırada karşıya geçiyorum.
Geç. Dikkat, dikkat.
Of bana fokuslandı. Fokus yedim. Fokus yedim.
Çık. Beraber beraber gel.
Ya fokuslanmak ne iğrenç bir şey ya. Taktiğimizi bok etti. Oo, öleceğim ben. Çok pis fokuslandı bana.
Dikkat.
Ben aşağıdayım salak. Aşağıda olan benim.
Dikkat, arkana da adam var, arkana da adam var, arkana da adam var. Çekil. Çekil abi, arkana da adam var. Çekil işte, çık.
Tamam abi.
Çık oradan, çık.
Benim yemeğe ihtiyacım var, canım dolmuyor.
Al attım.
Tamam.
Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel.
Yukarı.
Şurada. Öldü o, öldü o. Buna.
Oha!
Dikkat et.
Nasıl?
Bu hacker. Arkana, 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 arkana. Abi dikkat et. Tamam, kestik bunu.
Oh! Şansı aldım ben.
Ok var mı?
Ok çıkmadı adamdan ya. Ok olsaydı zaten aşağıdan vur.
Busla beni, busla beni, busla beni, busla beni. Yok ki.
Oltam yok.
Busla, elle busla, elle busla.
Elle bu sıcak mesafe de yok.
Ulan sen busla, geç, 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 geç.
Tamam, busla. Alırım ben bu adamı. Oltam olsaydı şu an ölmüştü zaten de.
Hayır mı?
Oltamla okum olsaydı şu an ölmüştün sen.
Gel, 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 gel. Gel boş ver.
Aynen, kaçmayan adama gidelim. Şurada bir adam daha gördüm ben.
Hop.
Ha, ikili.
Ha, bak iki tane adam var burada.
İki kişi var.
Gel, gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Oku var mı?
Okum yok, okum yok. Ha, adam geliyor. Şeyin tepesinde. O sıkıştırabilirdik. De bu gemi olmasaydı. Of. Hadi be. Çıkamadım önüne.
Hadi, hadi. Adamlar var, çık. Abi gel, abi gel, abi gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Çabuk geri koş, çabuk geri koş, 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 koş. Tamam. Kaçalım biraz, kaç biraz, kaç biraz, kaç biraz, kaç biraz. Kaç, gel. Gel ama, gel ama, sakin ol, sakin ol.
Ha, okum oldu biraz. Bir tane aslında ama neyse.
O üçlü team mi? Ha, bir tanesini yaktım.
Arkadan Hasan geldi. Gözüm sen vurur.
O canım çok azaldı benim.
Bu da ölecek.
Yaktım bir tanesini.
Tamam. Biri öldü. Biri öldü. Çık.
Oha, nasıl yakamadım durup dururken.
Çık. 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 Çık abi. Çık abi. Çık abi. Çık abi. Çık. Çık.
Oha, iki kalp.
Çık. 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 Sen çık. Sen çık. Sen kaç. Sen bu öldü. Bu da ölecek. Bu da böylece üçlü team böylece üç kişiyi keseriz. GG. Ne kestik be.
Aynen abi.
Hepsini resmen ben kesmişim. Oh, al kafalık. Al arka kafalık.
Bir tanesini şansa yaktım biraz orada ama. Şansa değil aslında da. Bir tanesini kötü şansıma yakamadım.
Güzel.
Arkasında duruyordum.
Koru beni.
Yakamadım.
Şimdi bizi kesmiş.
Koruyorum seni. Ben de item yakacağım. Şimdi sen beni koru.
Of be, ne kestik lan.
Diamond'ın var mı?
Diamond yok. Iron var.
Ha, bende de iron var. 5 tane.
Uf, fena kestik. Fena kestik abi.
Yere attım. Bir şeye ihtiyacın varsan.
Teşekkür ederim. Abi ben videoda değil sandım lan. Abi gördünüz arkadaşlar, inanılmaz kestik yani adamları.
Ben yaktım, vurdum. Sonra gerisini Doruk muhteşem proluyla.
Aynen. Sen bir kalbin kalmıştı senin, ben seni kurtardım. Adamlar iyi oynuyordu yalnız.
Yani bir tane Hasan kötü oynuyordu. Şu Hasan bilmem ne.
Hasan'ı sen kesmişsin değil mi?
Hasan'ı sen kestin, ben yaktım galiba.
Ben bakayım, ben kesmiş miyim? Hasan ben kesmedim.
Ha, ben kesmiş olabilirim, bilmiyorum.
Hasan olabilir. T'ye bas bak. Yani geri mesaj geri.
Bakıyorum da ha, göremiyorum.
Evet, tamam. Çok korktum.
Ha, ben Kliş Lodiu kesmişim.
Sen kılıç duruyor mu bakayım?
Lodiu. Ben Kliş Lodio'yu kesmişim.
O zaman Hasan ne oldu lan? O Hasan işte.
Hasan'ı sen kesin işte abi.
Bende gözükmüyor ki, ben Rafa Star'la Magno Games'i kesmişim. Ben team, o işteki team'i kestim ben.
Evet.
En sonunda da Hasan clean up'a geldi.
Evet, sen onu vurdun vurdun vurdun.
Maç ayrıca.
Ben galiba son vuruşu ben yapmış olabilirim.
Aynen. Ben ona vurdum böyle, bayağı vurdum ona. Aynen böyle.
Deathmatch'teyiz ve Deathmatch'te kazanacağız.
Çok güzel ya.
MCSG'de oynamak daha zevkli ama ya. Bazen. Bazen.
Tamam, alırız böyle. Hacker değiliz.
Oo, alırız. Hack değilse alırız. Hack'se koyarım zaten de.
Şu an team diyor.
Ama benim okum yok.
Yapmasın, yapmasın. Tamam bırak, tamam.
Oh, oha nasıl yakamadım? Yalnız temkinli oynuyor. Oh, ya durup dururken yandım.
O hacker bu. Hacker bu. Hacker bu. Hacker bu. Abi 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 abi.
Aldım.
Adamsın be. Adamın dibisin. Haçkır. Oo.
Aldım, dur. Golden Apple alayım.
Adamsın. Golden. Aldım.
Ha tamam.
Bir dakika şunları yakacağım.
Canım çok az.
Benim de çok az. Bir kalbim kalmıştı. Öleceğim sandım.
Ben de çok korktum ya.
Ama ciddi fark etmedim yani.
Ben de öleceğimi bile bile saldırdım ama ölmedim. Stick var mı?
Aynen.
Ha, diamond kılıç yapacağım ben.
Tamam yapsın. Al. O zaman chain chestplate var mı sende?
Chain chest plate mi? Yok.
Yani bir yarım armor balık düşürecek bir şey var mı yani? Veya ayakkabıyı çıkarsan azıcık. O zaman ben de flock yapacağım.
Ay.
Bir dakika, flock yapacağım ben de. Bütün her şey var. O malzemelerini var bana.
Sana bence ben de Flint and Steel olmasın adil olur.
Ama şey ne?
Ben de Flint and Steel olmasın adil olur diyorum.
Nasıl var? Tamam hadi hadi 3 2 bir dakika şunu kapatayım.
Tamam 3, 2, 1 başla. Oha çok kötü okladım. Dur. Temkinli oklayacağım. Abi bir an kasıyor şu an. Pingim düştü. Oha. Çok iyi vurdun orada.
Thanks.
Oha. Yemek yerken seni vuramıyorum. Nasıl bir şans bendeki de ya.
Senin kaç okudun vardı söyledim. Aa çarpılıyorum ya.
Ho. Çarpılıyorsun. Ben de içeri girmem gerekiyor. Yoksa ben de çarpılırım. Oha.
Tamam.
Abi chest açtım. Neredesin sen ya? Seni göremiyorum. <laughs> Resmen seni göremiyorum ama chestlere çok yaklaşmayacağım. Chest açıyorum yoksa. Oo yemek yerken vurdu of. Oo nasıl vuramadım ya? Kazmalık forever.
GG. Oh! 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 Bir kalp.
Ya lanet olsun ya. Senin hep yarım kalbin ya da bir kalbin kalıyor.
Bir kalp.
Abi senin hep yarım kalbin ya da bir kalbin kalıyor.
Öleceğim sandım. O yüzden GG dedim yani.
Abi senin hep yarım kalbin ya da bir kalbin kalıyor ya.
Bir kalp helal. Gide bir Diamond Sword'la keselim.
Abi SG Heroes'da da yarım kalbin kalmıştı ya of.
Aynen.
Oh,
Seni bir gün yeneceğim.
Bir gün. Bugün değil efendim.
Bir kalp ya.
Bir kalp nedir ya? Arkadaşlar, çok iyi videodu harbiden. İyi dövüştü fakat önceden oklamanın taktiği ve Golden Apple yemiştim açıkçası. Oklasan beni kesiyordun onu söyleyeyim yani. Golden Apple yemiştim.
Olsun.
Apple yemiştim. Ama Golden Apple yani normalden canım aldı. 8 kalple başladım.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.
Aynen. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bir hacker kestik ve bir sürü şey yaptık.
Aynen.
Bay bay.